Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje Shifu. Arkadaşlar, Shifu projesinin sitesine girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve de hemen hoş geldin yazısıyla karşılaşıyoruz. Hoş geldin Shifu diyor ve de kriptodaki en kesik panoramik serbest bırakmak adlı bir slogan da bırakmışlar. Site İngilizce olduğu için şu an yazıların bazıları kayıp görünebilir sizlerde de. Türkçe'ye çevirdim çünkü otomatik olarak. Şimdi arkadaşlar, ana sayfada biraz daha aşağı indiğimizde bizi Shifu hakkında daha detaylı bilgiler karşılıyor arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi maskotumuz var. Gayet tatlı bir logo, aynı zamanda logoda da yer alıyor arkadaşlar Shifu token'ın. Burada arkadaşlar aşağı geldiğimizde Shifu serisinin coin ve AVC'ler tarafından kaçar paya ayrıldığını ve ne işe yaradığını bizlere bildirmişler. Topluluk hakkında da bilgiler mevcut arkadaşlar. Biraz daha aşağı geldiğimizde burada da Shifu para biriminin küresel bir fenomen yapan benzersiz özelliklerini bizlere bahsetmişler. Büyüleyici bir hikaye olduğunu anlatmışlar. Animasyonlu 3 dakikalık serimiz ödüllü sanatçılar tarafından gerçekten motorda oluşturulacaktır diyor. Yani animasyonlarını da ödüllü sanatçılar tarafından oluşturmuşlar. Burada toplulukları ve güvenlik odaklı olduklarını da bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Biraz daha aşağı geldiğimizde Shifu'yu hayata geçirme adlı kısımda da burada ödeme birimini ve para birimlerinden bahsediyorlar. Burada Shifu tarafından kritik tehlike altındaki bir tür olarak adlandırılan Doğu Asya'daki kırmızı panda dayandığını, yani maskotumuzun bir kırmızı panda olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar burada. Kırmızı panda popülasyonundaki düşüşten dolayı onları maskotu olarak ve de temsili olarak kullandıklarını, logolarında kullandıklarını da söylüyor arkadaşlar. Ve nesillerinin tükenmekte olduğunu da bizlere belirtiyor bu sayede. Maceranıza Shifu ile başlayın demişler. Burada Uniswap'i ziyaret etmek için bize bir link bırakmışlar. Uniswap ziyaret linkini de buraya bırakmışlar arkadaşlar. Buradan da DEXTool'u açabiliyoruz aynı zamanda. DEXTool'da gördüğünüz gibi Shifu'nun hareketlerini kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelip buradan detaylı şekilde inceleme yapabilirsiniz ve fiyatını vesairesini de detaylı şekilde burada inceleyebiliyoruz. Yapılan işlemler alt kısımda görüntülenebiliyor. Tarih ve saat dilimi olarak arkadaşlar. Burada aynı zamanda şablonlar gerçekten kullanışlı ve burada listelendiği için de Shifu'yu görüntüleyebiliyorsunuz.
Ana sayfanın üst kısmında Shifu'nun aynı zamanda ne kadar olduğunu, fiyat birimini görüntüleyebiliyoruz ve diğer Shiba, diğer rakiplerini de görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve de bu CoinMarketCap tarafından destekleniyor diyor. Şu anda CoinMarketCap tarafından çekilerek bu bilgilere erişiyorlar yani. Aynı zamanda Shifu CoinMarketCap'ta da listelenmekte arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim şu şekilde. CoinMarketCap'ta da listeleniyor şu anda bu token. Ve de buradan da gelip kendiniz inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında sitenin linki ve diğer sosyal ağ linkleri de mevcut arkadaşlar. Son olarak da Shifu'nun sosyal adreslerini, sosyal medya adreslerini sizlere göstermek istiyorum. Shifu portal, burada Telegram adreslerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu linke katılarak doğrulama yapıp siz de Telegram adreslerine katılabilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram linkleri de mevcut. Ve de Shifu aynı zamanda Twitter'da da mevcut arkadaşlar. Twitter'da şu şekilde girelim. Shifu Coin olarak Twitter adresleri de mevcut arkadaşlar. Burada da aktif tweet paylaşımları yapılıyor. Yeniliklerden, etkinliklerden haberdar olmak istiyorsanız siz de gelip takibe alabilirsiniz. Twitter'ları da açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.